Evet, selamlar, merhabalar arkadaşlar. Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Birazcık daha kısık konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü yine çekimi yaptığım saat çok geç. Malum milleti rahatsız etmemek lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Bu videomuzda böyle gazlarla alakalı güzel böyle 4-5 tane soru tipi var. Onları anlatacağım. 11. sınıftaki arkadaşlarım izleyebilirsiniz. 12. sınıfta AYT'de gazları görmüş arkadaşlarım, tekrar yapacak arkadaşlarım videoyu izleyebilirsiniz. Benim beğendiğim tip sorular, ortanın bir tık üstü belki denilebilir. Böyle konuların mantıklarını anlatarak sizlere bunları yine açıklamaya çalışacağız. Zaten kimyayı öyle yaparsak güzel bir şekilde öğrenebileceğiz. O zaman ne yapalım hocam? Hadi beraber gel geçelim. Şu soru tiplerine bir bakalım. Şuradan ekranı kontrol ediyorum. Şöyle birazcık büyütebilirim herhalde. Çünkü bir yandan da çözüm yapacağımız için şöyle bakın, birinci sorumuzdan başlayalım. Elimizde bir kap var. Arkadaşlarım şimdi hemen başlıyoruz. Bakın ne demiş soruda? Şekildeki sistemde helyumun mol sayısı 2 katına çıkartılırsa aşağıdakilerden hangisi yanlış olur demiş. Şimdi ben buradan helyum ekleyeceğim. Diyorum ki helyum başlangıçta n mol olsun. Veyahut da 1 molde fark etmez yani. Dışarıdan ekleyeceğim helyum da n mol. Tamam mı? Yani 2 katına çıkartacağım. Son durumda 2n mol olacak. Şimdi bakın sadece bu kısmı düşünün. Tamam mı? Yani sadece şuraya bak. Burada sonuçta ben buraya gaz ekleyince bu bizim için elastik bir balon esneyebiliyor. Yani buradaki balon ne yapacaktır? Esneyecektir birazcık daha. O şekilde düşün. Şu dış ortamı da dış basınç gibi düşün. Yani sadece senin şu sarıyla boyadığım yere ben gaz ekleyeceğim için sadece orası için bir yorum yapacağım. Biz ne diyorduk? PV eşittir N R T. Sen şimdi burada sıcaklığı değiştirmedin. Tamam mı? R zaten sabit. Bakın elastik balon rahat rahat hareket edebildiği için burada basıncı değişmez bunun. Tamam mı? Basınç da sabittir. Şöyle dedik. N ile V doğru orantılı olarak artacak. Tamam mı? Yani buradan ne gelir? Avogadro yasası gelir. Avogadro yasası. Avogadro yasası ne diyordu bana? Bakın ben ne kadar madde eklersem hacim o kadar artar. Yani burada şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Avogadro yasası. Şunu sildim. Avogadro yasası V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2. Gördün mü? Şimdi mantık kur. Ben burada N iken 2V ise hacim 2 katına çıkartılırsam hacmim de 2 katına çıkacaktır son durumda. Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi burada birazcık daha böyle ekranı küçülteyim. Çünkü işlem yapacağım. Şöyle küçülttüm. Güzel. Şuraya getirdim. Bakın şimdi. Burada o zaman şöyle diyorum. Birinci durum için burada yapacağız gençler. Birinci durumda şöyle diyorum. Toplam 6V'ymiş ya. Şimdi 2V'si buradaysa bu neonun olduğu kısım. Bakın daha balon şişmedi ilk durumda. Yani şu maviyle çizdiklerimi görme. Tamam mı? Ben daha balonu şişirmedim. O zaman burası ne olacaktır? 4V olacaktır. Bak birinci durumda. O zaman benim helyum tarafımda şöyle diyebilirim. 2V iken n mol gaz var. Şimdi ne yapacağım ben? Avogadro yasasını uygulayacağım ya. 2V iken n mol gaz var burada. O zaman eşittir. Bakın burada 4V iken de değil mi? Ne olur? Mesela 4V iken burada ne kadar gaz olur dersem şunu diyebilirsin bakın. 2 katı 2 katı. O zaman burada da 2N mol gaz olacaktır. Yani burası N ise burası da 2N mol gaz olacaktır. 4V'nin olduğu yerde. Birinci durum. O zaman sonra ben buraya dışarıdan N mol daha ekleyeceğim ya. Bakın burada ne diyorum ben yorum olarak? İkinci durumu yorumluyorum. İkinci durumda da şöyle diyebilirim. Şimdi benim hacmim 2V ya genişleyecek bakın. Ben bu N mol olan yere dışarıdan ne yaptım? Dışarıdan gaz ekledim ve bu gazın hacminin artmasını beklerim. Birinci durumda benim N mol gazım vardı. 2N mol oldu. 2V'den de hacmimin X kadar artması lazım. Çünkü neden? Az önce dedim ki hacim artacak. Buradan X kadar artarsa 4V'nin olduğu yerden de X kadar azalacak. O zaman 4V eksi X dedim. Bakın buradaki gaz mol sayısı da neon mol sayısı değişmedi. 2N demiş oldum. Şimdi o zaman şöyle. Bakın mol sayıları eşitse o zaman bizim hacimlerimiz de eşit olacak. Yani şunlar matematiksel olarak birbirini götürdü. Hemen şöyle birazcık daha böyle aşağı alabilirim. O zaman şöyle diyorum. 2V artı X eşittir 4V eksi X ise buradan bakın X'i karşıya aldığımda 2X eşittir 2V. X de buradan ne olacaktır? V olacaktır. Yani dikkat et. Dikkat et. Şimdi burada gaz olmasaydı ben buraya n mol gaz eklediğimde hacim 2 kat artardı ama buradaki gazlarda baskı yaptığı için bu kısma benim burada hacmim ne olacaktır? İkinci durumda yani şu taradığım kısımda artık hacmim 3V olacak. Çünkü V kadar arttı. Bu 4V olan kısımda ne yapacaktır? İkinci durumda yine 3V olacaktır ve toplam yine hacmim 6V olacaktır. Şimdi bakalım neonun basıncı 4 bölü 3 katına çıkar diyor. Şimdi sadece neonun olduğu yerde düşünürsek bakın burada neonun ne yapıyor? Hacmi değişiyor. Bak hacimle eğer burada bir yorum yapacak olursak şöyle diyebiliriz. P1 V1 bölü N1 T1 eşittir P2 V2 bölü N2 T2. Şimdi ben buraya neon eklemedim bak. N'ler sabit. Sıcaklığı da değiştirmedim. Burada ne geldi burada? Boyle yasası geldi. Boyle yasası. Yani ben hacmi ne kadar arttırırsam basıncım o kadar azalır. Tamam mı? Bunu burada uygulayacağız hocam. Şimdi şunu şöyle kenara alalım ve uygulayalım. O zaman geldim. Benim başlangıçta basıncım P olsun. Bunun basıncı P olsun. P çarpı. Sonra hacmin başlangıç için neydi? 4V idi. 4V idi. Sonra X olsun. Bakın ikinci durumda P neon ne olacak basıncı? Çarpı hacmimde ne oldu artık? 3V'ye inmişti hatırlıyorsak değil mi? Şurada anlatmıştık. 3V'ye indi. X çarpı 3V.
O zaman bakın V'ler birbirlerini götürürse X buradan ne olur? 4P bölü 3. Bak başlangıçta P iken 4 bölü 3 P olmuş oldu. Yani 4 bölü 3 katına çıktı. Doğrudur. Tamam mı? Burada bu şekilde yorum yapacağız. Şimdi hemen şöyle aşağı doğru aldım biraz. Helyum ile neonun hacimleri eşitlenir diyor. Ne oldu son durumda? Ben şimdi bu X'i V olarak bulmuştum. Burayı da V olarak buldum. V kadar arttı 2V'lik kısım. 4V'lik kısımda V kadar azaldı. O zaman son durumda 3V'ye toplam 3V olmuş oldu. Doğrudur. Helyumun basıncı 4 bölü 3 katına çıkar diyor. Şimdi aynı şekilde bakın. Başlangıçta helyumun basıncı yine P olsun. Hacmi ne? Bunun hacmi 2V. 2V. Tamam mı? Ama burada dikkat et. Şimdi burada uygulayacağım formül yine ne? Burada dikkat et. Burada yine uygulayacağım formül P1 V1 bölü N1 T1 eşittir P2 V2 bölü N2 T2. Yani sen burada bir tek sıcaklığı değiştirmiyorsun ama madde miktarında var yani burada, tamam mı? Madde miktarını değiştiriyorsun. Dışarıdan helyum ekliyorsun. O zaman burada da şu yorumu yapabiliriz. Şunu şöyle şu tarafa doğru aldım, bakın şuraya doğru aldım. Hatta niye böyle yaptı? Şöyle alayım şunu. Tamam, şunu şuraya aldım. Şöyle şuraya işlem yapacağım. Şimdi ne dedim ben? Burada neyi değiştirmem lazım? Bizde başlangıçta n mol vardı yani benim elimde. N mol eşittir. Bakın son durumda P helyum olsun. P helyum çarpı. Şimdi 2V neye çıktı? 3V'ye çıktı. Benim ama mol sayımda 2N oldu. Tamam mı? Dikkat et. Şimdi N'ler birbirlerini götürdü. V'ler birbirlerini götürdü. 2'den 2'yi çarparsam 4. Yani burada 4P çarpı, bakın burada içler dışlar çarpımı yaptım. 2 ile 2'yi çarptım, 4P eşittir P helyum çarpı 3 olmuş oldu. P helyum da eşittir 4P bölü 3 oldu. Bakın helyumun kısmi basıncı da ne oldu? 4 bölü 3 katına çıktı. Helyumun hacmi 2 katına çıkar diyor. Hayır. V'den 3, pardon, başlangıçta 2V idi. Başlangıçta helyumun 2V idi. Sonra ne oldu? Bakın şuradan 2V'den şöyle green'den gösterebilirim burayı arkadaşlar. Başlangıçta 2V idi. Sonra 3V'ye çıktı. Tam 2 katına çıkmadı. Yani burası hatalı olmuş oldu. D seçeneğim hatalı. Kaptaki toplam mol sayısı 4 bölü 3 katına çıkar. Neden hocam? Başlangıçta 3N vardı. Ne dedik? 2N neon, N helyum olsun. Ne oldu? 3N'den biz 4N'e çıkarttık. Yani 4 bölü 3 kat artmış oldu. 3'ler birbirini götürürse 4 bölü 3 katına çıkar dedik. Doğrudur. Burada yanlış olan seçeneğim D seçeneği olacak. Tamam mı? Yani bakın çok böyle tatlı bir soru. Yani bu soruyu böyle anladıysan güzel bir şekilde bütün soruları yorumlayabilirsiniz. Diğer bakım zaman böyle 11 dakika geçmiş hocam. Tabii videoyu da birazcık önce başlatmıştım. Yani güzel bir şekilde bu soruları, bu tarz soruları çözebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen yeni bir soruya geçelim. Hemen yeni bir soru. Şimdi şunları hemen yanındaki soruyu çözeceğim. Şimdi şunu şöyle aldım, yine şuraya koyayım. Bakın şöyle şunu da küçülttüm birazcık. Tamam. Şu şekilde.
Yani burada güzel bir şekilde düşüneceksiniz arkadaşlar. Bunların yorumlarını yapacaksınız. Tamam mı? Şimdi yanındaki soruya geçmek istiyorum. Hemen şöyle geldim. Bakın uzun bir soru yanındaki soru. Yani şöyle ekrana sığdırmaya çalışıyorum. Ama tabii ekrana sığmıyor. O zaman ne yapacağız? Şöyle şuraya aldım hocam. Tamam. Şimdi yanındaki soruya bakacağız. Şimdi şöyle büyüteyim. Hatta soru tam çıksın. Küçülteyim şöyle. Bak. Soruya baktım. Şekildeki sistemde diyor önce piston üzerine ağırlık eklenip piston üzerine ağırlık eklersek ne yapar? Yukarıdan aşağı bir basınç olur. Yani burada basınç artınca ne olur? Hacim azalır. Tamam mı? Yani burada hacim azalırsa da gazlar burada ne yapar? Sıkışır. Basınç da artar. Ben bunu Boyle yasasıyla açıklayabilirim. Boyle yasası bana ne derdi? P1 V1 eşittir P2 V2. Veyahut da hocam bunu nereden bulabilirsin mesela ilk durumda? PV eşittir NRT yazarsın. Hocam sıcaklığı ilk durumda değiştirmedim. R sabit, madde de eklemedim. Hacim ne kadar artarsa basınç da o kadar azalır dersin. Ve Boyle yasası buradan gelir. Dikkat et yani, tamam mı? Sonra da sistemi ısıtmışım bakın. Ben bunu ısıtırsam da bakın sıcaklık artacağından ikinci durumda yine hacim sonra da artmaya başlar. Şimdi grafiklerden hangileri hatalıdır? Hangisi hatalıdır diye soruyor. Şimdi başlangıçta sıcaklığı değiştirmiyorum bakın. Sıcaklık sabit ve gaza yukarıdan baskı yaptığımdan basınç artıyor. Tamam mı? Basınç artıyor. Güzel. Şimdi o zaman ağırlık ekledim. Hacim azaldı. Sonra ben sıcaklığı arttırmaya başlayınca da hacim arttı. Sıcaklık hacim arasındaki ilişki de Charles yasasıydı. Charles yasası. O zaman bakın hacim sonra sıcaklık artmaya başladı. Bakın sıcaklık artıyor. Ama tabi basınç değişmeyecek. Çünkü bu piston yukarı aşağı doğru hareket edebileceği için basınç sabit. Daha sonra bakın piston şu noktaya geldiğinde ben eğer sıcaklığı arttırmaya devam edersem sıcaklık artışıyla beraber hacmini arttıramayan gaz ne yapacaktır? Basıncını da arttırmaya başlayacaktır. Yani burada sıcaklıkla basınç aynı oranda artacaktır. Bu grafiğim doğru. Tamam, yani bu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi sildim, ikinci grafiği yorumlayayım. Şimdi ilk başta ben yukarıda ne yapmıştım? Ağırlık eklemiştim. Ağırlık ekleyince hacmim azaldı. Basınç arttı yani. Sonra bakın zamana karşı bizim hacmimiz ne olmaya başladı? Şimdi bir de ben son durumda ısıttım sonra. Isıtınca da ne olacaktı? Hacim artacaktı. Bakın hacim artacak, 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 artacak. Sonra şuradaki engele geldiğinde buradaki piston daha fazla yukarı çıkamayacağı için hacim sabit kalacak. Yani buradaki grafiğim de doğrudur. Sonra kinetik enerjiye geldim. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Başlangıçta ben sıcaklığımı arttırmıyorum. Yani şurası doğru bakın. Sıcaklık arttırmayınca kinetik enerji değişmez. Yani unutma, EK doğru orantılıdır sıcaklık. Tamam mı? Kinetik enerji artması demek sıcaklığın artması demek. Sonra sıcaklığımı arttırınca ne oluyor? Kinetik enerji artmaya başlıyor. Tamam mı? Yani bu doğrudur.
Ama şimdi tamam piston engele geldi ama ben yine ısıtmaya devam ediyorum bakın. Buradaki engele gelse bile ısıtmaya devam ettiğimden kinetik enerji hala artmaya devam edecektir. Çünkü sıcaklık artıyor. Dolayısıyla bu grafik hatalı bir grafiktir hocam. Tamam, dikkat edin. Bu kısım, bu tarz sorulara çok çok dikkat edin. Şimdi hemen sonraki grafiğe bakalım. Bakın sıcaklığın arttığı zaman zarfı içerisinde bakın sıcaklık artarsa kinetik enerji her zaman artar. Sadece sıcaklığın arttığı bölgelerde düşün yani. Tamam, sıcaklığın arttığı bölgelerde kinetik enerji her zaman artar. Sıcaklığın sabit kaldığı bölgede hani artmaz. Ama burada sıcaklığın sabit kaldığı bölge göstermiyor. Sadece dedi ki sıcaklık artınca kinetik enerji de her zaman arttı. Sonra bakın yine hacimle sıcaklık grafiğini vermiş. Şimdi başlangıçta ben sıcaklığı değiştirmedim ama hacim azaldı, yani sert bir düşüş olacaktır. Sonra sıcaklığımı arttırmamla beraber hacim artmaya başladı. O zaman bakın artacaktır ve engele gelince engelden sonra hacim artışı olmayacaktır ama sıcaklık artmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu grafikte doğrudur. C seçeneği burada hatalı seçenek olmuş oldu. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci sorumda bu tarz bir soruydu. Yani güzel bir soru. Geldim üçüncü sorumu hocam. Artık burayı birazcık daha böyle büyütebilirim. Sonra ama şuraya dikkat ediyorum. Şunu şöyle bir sol tarafa alayım. Güzel bir şekilde sorumuzu çözelim. Tamam. Geldim şimdi. Güzel. Şimdi bakın şunu büyüteyim yine. Şöyle sorumuzu da çözelim. Getirdim şuraya. Güzel bir şekilde çözelim sorumuzu. Şimdi şekildeki sistemde piston yardımı ile ikinci kabın hacmi yarılıya indirilip. Şimdi pistonla yukarıdan bastırdım. Hacmi de ne yaptım? 2V'ye indirdim. Güzel. Güzel. Sonra kaplar arasındaki musluk açılıyor. Buna göre sistemde ilk basıncın son basınca oranı diyor. Şimdi ben ilk basınca şöyle diyelim. P1 P olsun. Sonra V1 de neydi? 4V idi. Sonra ben ikinci durumda basınç ne olur diye bir bakayım. V2'yi 2V yaparsam. Şimdi ne diyordum ben burada? PV eşittir nRT veyahut da P1 V1. Bakın aynı şeydir. Bölü N1 T1 eşittir P2 V2 bölü N2 T2 yapabilirim. Şimdi madde eklemedim ben. Sıcaklığı da değiştirmedim. Sadece hacmi azalttım. Hacim azalırsa gazlar sıkışır, basınç artar, çarpımlar eşit olur. Çünkü hacmi ne kadar azaltırsam basıncım o kadar fazla olacaktır. Ben de bu yasaya Boyle yasası dedim. O zaman birinci durum için yapacak olursak ben bakın daha birinci etkide şunu diyorum. Başlangıçta basıncım P'ydi, hacmim 4V'ydi. Basıncım ne olur? X olsun diyorum. Hacmim 2V olursa bakın hacim 2 kat azalırsa basınç 2 kat artar. Yani ben burada basıncımın 2P olduğunu söyleyebilirim. Yani piston buraya geldiğinde içerideki basınç, bakın piston burada artık, içerideki basınç 2P olacak. Birinci durumda basıncım P'ydi. Şimdi o zaman sonra ne diyoruz? Musluğu açıyorum ben sonra. Şimdi ikinci durum için buraya yapayım ikinci durumda. Bakalım gözüküyor mu? İkinci durum için yapıyorum. Şimdi ben musluğu açmadan önce burada hacmim 2V. Basıncım 2P. 2P Çarpı 2V dedim eşittir. Musluğu açınca bakın basıncım ne olur? Hacmim 3V olursa. Çünkü neden? Buradaki gazlar musluğu açmamla beraber her tarafa eşit olarak yayılır ve bizim hacmimiz 3V olur. O zaman X eşittir V'ler birbirlerini götürürse 4P bölü 3 olur. Bu da ne? Son durumdaki basınç. Bana neyi soruyordu? İlk durumdaki basıncın son durumdaki basıncı oranı. Bakın P ilk diyelim bölü P son. İlk durumda basıncım P'ydi. Son durumda artık 4P bölü 3 oldu. 4P bölü 3 eşittir. Şunu diyebilirim. P çarpı 3 bölü 4P'den P'ler birbirlerini götürürse ne olur? 3 bölü 4 olmuş olur oranım. C seçeneğim burada doğru seçenek olmuş oldu sevgili gençler. Yani bakın böyle tatlı sorular, böyle birazcık daha böyle farklı farklı düşünebileceğimiz sorular. Buraya dikkat edin, olur mu? Yani güzel bir şekilde yapacağınızı inanıyorum. Böyle mantıkları anlamaya çalışın arkadaşlar. Tamam, mantığı anlarsan tık tık her zaman bu sorularda yapacağın aynı şey. Bir de gazlar zor derler. Yani gazlar zordur. Okey, ama dediğimiz gibi anlamasını bilene kolaydır. Şimdi hemen yine şunu değiştireceğim. Ekran yakalama değil, video yakalama ve soru çözüm dedim. Şunları tutup şuraya aldım. Şuradaki sorumu çözeceğim şimdi. Bakın. Şekildeki diyor eşit bölmeli kapta piston D noktasına sabitlenmiş. Yani piston burada durmak istemiyor. Ben sabitlemişim buraya. Piston sabit sıcaklıkta serbest bırakılırsa hangi noktada durur diyor. Şimdi bak bu piston burada zorla duruyor. M gram CH4, M gram da helyum var. Yani bunlar eşit kütlede. Ben diyorum ki bakın şimdi şuraya yapayım mesela. CH4'ün 1 molünün ağırlığına bakın. Bakın karbon, şimdi 1 mol CH4'te 1 mol karbon var ve 12 gram artı. Hidrojenin 1 molü 1 grammış. O zaman 4 molü 4 çarpı 1 gram dedim. Buradan da 1 molü 16 gram bölü mol geldi. Bu bunun neyi? MA'sı. Helyumun da MA'sı neymiş hocam? Şuraya baktım. 4 gram bölü molmüş. Soru bana verdi. Güzel şimdi. Şuraya geçeyim mi gençler? Şimdi CH4 var elimde. Helyum var. Şimdi 1 mollerin ağırlığına baktığımda CH4'ün 16 gram bölü mol olduğunu görüyorum. Helyumun da 4 gram bölü mol olduğunu görüyorum. Bak şimdi eşit kütlede alacağım ya. M gram M gram alacağım ya hocam. Şimdi bak 16 gram alayım ikisinden de. 16 gram bundan aldım. 16 gram bundan aldım. Şimdi 1 mol 16 gramsa buradan kaç mol olur elimde? 1 mol olur. Orana bakıyorum ben sadece. Helyum için 1 molü 4 gramsa arkadaşlar 16 gramı kaç mol olur? Tabii ki de 4 mol olmuş olur. Sen şeytan, sen harika. Bak şimdi CH4 burada 1 mol varmış. Helyumda burada 4 mol varmış. Şimdi molü nasıl düşünün biliyor musunuz? Tanecik sayısı gibi düşünün molü. Yani şöyle, şimdi ben burada mesela şu yorumu yapabilirim. PV eşittir N R T. İlk başta teknik uygulayayım, sonra mantık diyeyim. Sıcaklığı değiştirmedim, R'yi değiştirmedim. İdeal pistonda bu piston sola sağa serbest hareket edeceği için iki tarafta basınç sabit olacaktır. Maddeler tanecik sayısı kadar hacim kaplar.
Mesela tanenin Na katı mol ya, şöyle düşün. Yani burada bir tane gaz varsa, burada 4 tane gaz varsa, bakın her birini Na ile genişletirsem 1 mole 4 mol olmuş olur. Yani burada şu yorumu yapabilirim. Tanecik sayısıyla doğru orantılı olacak. Yani şöyle diyorum, bir tane örnek olarak gaz V hacim ise iki tane herhangi gaz 2V diyorum yani hani, tamam mı? Bu da N bölü V, yani V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2 bana neyi veriyor? Avogadro yasasını veriyor. Bir gazın tanecik sayısıyla yani molle hacimleri doğru orantılıdır. Avogadro yasası. O zaman işim artık çok kolay. Bakın CH4 tarafına yapacağım, helyum tarafını yapacağım. Elimde CH4'ten ne diyeyim ben? Şimdi burada V, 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 şurası toplam 4V'ye. Burası da V, V dersem 2V olur. Şimdi ben burada şunu bilirim bakın. 4 tane gaz bu pistonu birazcık buraya doğru iter. Yani piston diyor. Mesela sola doğru gidecek ya. Mesela bu 4V'nin olduğu yer son durumda 4V eksi X olsun. 2V'nin olduğu yerde 2V artı X olsun. Yani piston sola doğru hareket ederse son durumda hacmim bu kadar olur. O zaman işler çok kolay artık arkadaşlar. Bakın biraz daha küçültebilirim. İşler çok kolay. Neden? Çünkü başlangıçta yani şöyle diyelim. V1 yani CH4 olduğu taraf 4V eksi X olacak. Bölü. Buradaki madde miktarında da 1 mol dedim. Bakın helyum tarafında 4 mol gaz varmış ve bunun hacmi de son durumda 2V artı X olacak. 2V artı X dedim. Çok güzel o zaman. Şöyle içler dışlar çarpımı yapacağım. 4 çarpı 4V eksi X eşittir 2V artı X. 4V'yi dağıttım. 16V eksi 4X eşittir 2V artı X olmuş oldu. Eksi 4x'i karşıya attım. Artı 4x olarak geçti. Ve burada 5x olmuş oldu. 2V'yi de buraya attım. 16V eksi 2V'den 14V eşittir 5x gelmiş oldu. Şuradan işleme bakacak olursak bakın x'i arıyorum ya ben ne kadar olduğuna. 14V bölü 5 gelir. Şunu genişletirsem 28 bölü 10'dan yani x'i 2,8 olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi x bu kadar azalsın dedik ya. Şimdi bak 1 gidecek, 2 gidecek, sonra 2,8 gidecek. Yani A, B arasında A'ya daha yakın bir noktada duracak. Yani benim buradaki pistonum B seçeneğinde A, B arasında durur demiş oldum sevgili öğrencilerim. Yani bakın güzel sorular çözmeye çalıştım sizler için. Burada mantıkları anlarsanız sizin için daha güzel olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videomda burada kaldım. AYT'den böyle güzel soru çözümleriyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.